Durumu nedir veya ne yapmıştır bunu bizimle paylaşsın. Buyurun.
Ben bir kalp krizi geçirdim ben iki bin senesinde.
Kalp krizi geçirdiniz.
Evet. Ve ameliyat oldum, dört tane damar değiştirdim. iki bin onun altıncı ayında işte şey oldum, yine bir anjiyo oldu çünkü merdiven çıkamıyordum, yukarı çıkamıyordum.
Hı hı.
Bana kalktı, kalktı stent takmaya. Ben taktırmadım stenti. Dedim bir kalsın bakayım dedim. Çünkü şeker var, tansiyon var, yüksek şekerim de var. Hepsi evet.
Evet, yani birden çok kronik hastalık aynı anda var.
Evet. Şimdi, bir gün evde otururken böyle Sayın Mustafa hocamızı görüp seyrettim. Baktım ya hocamızın, ya doktorumuzun tavsiyeleri üzerine bir gün oğlum halı sahada top oynarken beni de çağırdı. Ben de çıktım. Geldi gitti ben de seyretmeye. Adam ise gel baba sen de oyna. Oğlum ben oynamam. Yok gel dedi. Çıktım oynadım. Ve altı yedi ay top oynadım halı sahada.
Pardon, isminizi e, rica edeceğim sizin.
Ahmet Ayvaz.
Ahmet Bey, e, siz iki bin on senesinde e, kalp krizi geçirdiniz, ameliyat oldunuz ve o zaman e, kat çıkamıyordunuz veya yürüyemiyordunuz.
Daymaz. Kalp krizi geçirdim. Ameliyat oldum ben.
O durumda mıydınız?
iki bin onda.
iki bin onda, evet.
Onda yani kaç çıkamıyordum, merdiven çıkamıyordu.
Ama bypass olmanız daha eski sizin.
Yani, tabii tabii.
Evet.
on sene öncesinde. Ama ondan sonra işte baş halı sahada top oynama, altı yedi ay top oynadık halı sahada. Yaşım elli sekiz.
Evet.
Yalnız şurada bir şey söyleyeyim. Sen hocamıza ve ekibine Allah yüz bin kere razı olsun. Biz onlardan razı, Allah da onlardan razı olsun.
Ağabeyimizin bahsettiği olay bizim tıpta, yani günümüz tıbbında görmeye alışık olmadığımız ve hatta
Hocam sizin ifade ettiğiniz gibi iki devreyi tamamlamanın belki de sonucu. Tıbbi tedavi burada zaten aksatılmıyor.
tabii tabii
Aksatılmaması da şart. Siz de bir tıp doktorusunuz, bunu öneriyorsunuz. Ama farklı tavsiyeler de devreye girdiği zaman şaşırtıcı, güzel sonuçlar var.
tamam. İşte oradaki tıkanıklığı, tıkanıklığı yavaş yavaş bir noktaya getiriyorsunuz. Ondan sonra Ahmet abi başlıyor maçını yapmaya.